Merhaba, bu eğitim videomuzda indirim tanımları ve yetkileriyle ilgili eğitim vereceğiz. Öncelikle yönetim sayfasında yetkilendirme bölümünde kasiyer yetkisi ya da hangi gruptaki yetki koduysa ona göre seçim yapılıp indirim yapabilsin mi, yapamasın mı seçimini yapmamız gerekiyor. Ben kasiyerlerimin indirim yapmasını istemiyorum. Fakat ödeme tahsilatı almaları da tabii ki bu noktada gerekiyor. Parametremiz bu halde olduğunda giriş yaparken eğer giriş yapan kişi yönetici statüsünde ise bu durumda karşımıza gelen satış ekranında ödeme almak istediğimde alt alanda indirim değeri yazan bir alanım var ve burada gelip bir rakam yazdıktan sonra tutarsal demem doğrultusunda ilgili tutarı satır bazında orana çevirip her bir satırdan ilgili değeri düşmektedir. Eğer ilgili değeri gelip yüzdesel demem durumunda ise her bir satırdan ilgili oranda otomatik olarak bir düşüm sağlayacaktır. Fakat burada benim istediğim şey şuradaki indirimin serbest olarak kullanıcılar tarafından sağlanamaması durumu. Ben yönetici olduğumdan dolayı sistem buna izin verdi. Şöyle tekrar indirimi kaldırıp uygulayalım. Şimdi biz ne yaptık az önce? Yönetim sayfasında yetkiler bölümünde kişinin kasiyer olması durumunda indirim yetkisi olmasın demiştik. Dolayısıyla burada eğer giriş yapan kullanıcımız kasiyer ise kullanıcı tahsilat almak istediğinde parsiyel ödeme kısmında herhangi bir indirim değeri gelmeyecektir. Biz sabit tanımlarla indirim tanımları yapmak istiyor ve bunu da kasiyer tarafından uygulamasını istiyorsak da indirim işlemlerinden kişinin statüsüne göre indirim seçiminin listeden seçilerek yapılması mümkündür. Bu tanımı yapabilmek için yetkisi olan bir kullanıcıyla oturum açıldıktan sonra yönetim sayfasındaki indirimler bölümünden belirli ayarlamaları yapabiliriz. Örneğin oransal bir indirim yapalım ve diyelim ki çalışan indirimi olsun bunun ismi, oranda %15 olsun. Ya da firma indirimi diye bir indirim tanımlayalım.
Ve firmalarda ürün alımı olması durumunda %10 oranında bir indirim uygulayalım. Aynı şekilde yine oransal bir indirim daha olsun. Öğrenci indirimi olsun ismi ve bu oranımız da %10 olsun şeklinde seçimlerimizi yapabiliriz. Yaptığımız ayarlama doğrultusunda kullanıcımız login olduğunda kullanıcı tipini algılıyoruz ve bu kullanıcı indirim uygulamak istediğinde geldim örneğin şuradaki değerlerden, pardon bu masa önceki zamanda yetki varken girmiş masa. Evet, buradan geldik mesela bir ürünler girip sattık ve bu satış sırasında ödeme almak istediğinde indirim uygula dediğimizde çalışan indirimi, firma indirimi ya da öğrenci indirimi değerleri yansıtabilir. Çalışan indirimi demem durumunda sistem otomatik olarak çalışan indirimi olan oranı gitti uyguladı. Veya firma indirimi demem durumunda gerekli %10 indirimi uyguladı. Ya da öğrenci indirimi dersem de gerekli indirimi uygulamış olacak. Peki kişi art niyetli olarak gelip buradan indirimi uyguladığı sırada firma değil ama firma indirimi uyguladı, öğrenci değil öğrenci indirimi uyguladı gibi durumlar olabilir mi? Evet, olabilir. Bununla alakalı kişi indirimi uyguladıktan sonra eğer bunu satışını gerçekleştirirse kayıtlara geçen bu bilgi yönetici kullanıcı üzerinden gidelim. Raporlar kısmındaki indirim raporları bölümüne bu kayıtlar yansımakta. Hangi kayıt hangi müşteriye yapılmış görülebilmekte. Buradan da bu kontrol sağlanabilir. Dolayısıyla yapılan indirimleri izlemek istediğimde uygulanan indirimler ve bu indirimlerin kime sağlandığı, çalışan indirimi peşin satışa ya da alakasız bir cariye uygulandıysa buradan bunu fark edebilirsiniz. Ya da firma indirimi peşin satışa uygulamaması gereken bir indirim. Bunun için bir cari kart olması gerekiyor. Cari kartın dışında uygulandıysa bunu da yine buradaki indirim raporları bölümünden görmek mümkün. İlgili zaman aralığını seçerek hangi indirimlerden ne kadar uygulanmış, alt detaylar nelermiş burada görmek mümkün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.